Sizlerle birlikte drone uçuracağız. Dur, dur, drone, drone.
Drone benim bu arada. Babam aldı.
Bu arada herkesin yılbaşını kutluyoruz.
Yılbaşı hediyesi aldı. Evet, bir Ocak. Ee, babam aldı bu drone'u.
Hadi.
Ee, şimdi ilk önce drone'u açacağım.
Marketten aldı bu.
Ee, az bir geçirsene. Arkadaşlar size de kumandayı öğreneyim. Su terimleri bilmiyorum. Isı kapatma, serbest yön bence yapmayın. Otomatik yol bastığın an iniyor. Fotoğraf şey. Kumandaya bağlanıyor. Güçten atıyoruz kumandayı. Kaldır, indir. Yani başlat, kaldır, indir.
Ne biliyordu.
Yön.
Arkadaşlar şuraya da gösterelim.
Drone'umuz e, şöyle kapalı şu an.
Marketten alınmış drone.
E, şurada bataryası var. Ondan şarj edebiliyoruz.
Ne gülüyor?
Onu şarj edebiliyoruz. E, şurada kablosu da var.
Başla.
E, şurada başlatma yeri var. Şunları kendi çekiyor.
Adı neydi?
E, Zoom Pro. Zoom Pro Max sanırsam da burada Zoom Pro yazıyor.
Arı. Ama kendi arı.
Fotoğraf ve video çekebiliyor. Bu arada biz kamerasını denedik. Gayet kaliteli bir kamera.
Hatta terasta bile uçurmuşlardı ama çatıda kalmıştı.
Babam şey yaptı. Şunları e, şunlarsız asla drone almayın. Çünkü o zaman direkt kırılır. Bunlar kırılmasını önleyen şeyler.
Babası onun bir daha güzelini alacakmış.
Evet. Daha uygulanmasıyım.
Kıskanın.
Ee, şunu sonra başlattığında bu ışıklar çıkıyor.
Ben daha dün cam yaptım.
Sarı bittiğinde ışıkları kapatsam bile ışıklar yanıyorsa sarı bitiyor demektir. Başlattım. Hop hop. Bak ısı durdu, yani bağlandı demek. Şuradan ısıyı kapatıyorum. Ve başlatıyorum. Hadi istersen ilk önce kumandayı kullanımını çekelim. Hmm. Kumandanın bu şeyinde gaz. Yavaş yavaş kaldırdım. Böyle yönleri şey yapıyorum. Hazır. Bu arada bak böyle yaptığımda dönüyor. Böyle yaptığımda da şu şekilde iniyor. Ee, şimdi ben yeniden uçuracağım ama bu sefer şey size göster, yani size drone'u göstererek yapacağım.
Dur ben koru, korunak, korunağımı alayım.
Bu arada e, bu şeyden de oluyor arkadaşlar. Telefondan da kontrol edilebiliyor. Böyle güzel bir özelliği de var. Yani kumandayı kaybederseniz telefonundan bağlandıysanız telef tele bir, telefonunuzla da yapabiliyorsunuz bir uygulama sayesinde bölümden görebiliyorsunuz. İşte öyle video çekebiliyorsunuz, fotoğraf çekebiliyorsunuz. Mesela selfie çekemeyenler için öneririm ya da ser, selfie çubuğu da önerebilirim. Ha. Başlayalım.
Gelme!
Ben şu köpek bu arada şey yapmayı seviyorum. Daha çok baba ne yapıyorsun ya?
Kenardan geçerdim ben kuzum.
Korkuyorum. Ama birisi geçer.
Ve videomuz